Geldi. Bir düşük. Nice. Aa kısım be. Kızında adam var hala. Gel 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 gel. Baya düşüdü Düşürdü. Arıkası. Öldürdü. Aa harikası. Yolda. Gel basıyor. Salak o salak. Soldaki salak. Ha, o adam salak. Oy. Ne? Lan ne? <laughs> Bir kaldı dikkat Atladı aşağı Ne zaman ölecek? Jaa! <laughs> <Yeah>. ja. <laughs> <laughs>